Kentsel dönüşümde bizim özellikle artık burada tamamladık. Devam eden bizim yine iki bloğumuz var.
Hı hı.
doksan iki dairemiz, iş merkezimiz de bu çalışmanın içerisinde. İnşallah onlar da önümüzdeki sene sonuna kadar tamamlamayı planlıyoruz. Ama yeni asıl hedefimiz bizim iki yüz kırk dönüm, yani yirmi dört hektar eski belediyenin önünden başlayan üçgen bir alan vardır. Yine aşağı mahalle.
Hı hı.
Aşağı mahallede bu iki yüz kırk hektar nereyi tarif ediyorum? Eski belediye önünden başlayıp Mercan Camisi. E, şu anki Dereboğaz Caddesi mevcut daha önce e, kentsel dönüşüm birinci etap olarak bilinen alanın batı karşısında imarın tamamlandığı noktada geniş bir alandan bahsediyoruz.
Evet.
Hisarcık Caddesi olarak bilinir. Hisarcık Caddesi'nin güneyi ve kuzeyi. Bu alanda bize ait olan bölümle ilgili çalışmalar, biz burayı inşallah etap etap gideceğiz. Yine önceki dönemde olduğu gibi iki yüz kırkı üçe bölerek gitmeyi planlıyoruz. Doldur boşalt taktiğiyle ve burada da inşallah nasip olursa daha önceki kentsel dönüşümlerimiz Çevre Bakanlığı'nın bize oluşturduğu rezerv alanları, finans işini oradan halletmek, vatandaşın belli bir miktar borçlanmasıyla yapıma verdiği destekle yürümüştü.
Hı hı.
Hak ediş dediğimiz işlemlerle yürüyordu. Şimdi inşallah bu süreçte de kat karşılığı e, ve de özel sektörün de daha çok içinde olacağı bir dönüşümü de planladığımızın altını çizebilirim.
Hı hı.
Ee, yaklaşık bu alanda biz her türlü çalışmaları bitirdik aslında. Fizibilitede de belli bir noktaya geldik. Ee, kaç konut var, ne kadarlık bir yeni konut üretilebilir, ticari alanlar, pazar yeri, bunların da hesabını yaptık. sekiz yüz ila bin arasında bir konuttan bahsediyoruz. Yine bu yeni alanda kısacası aşağı mahallede eski gördüğümüz dönüşüme ihtiyaç duyan bütün gerek ticari faaliyette bulunan gerekse mesken olarak kullanılan alanlarda da çalışmayı inşallah, ha, baharda da inşallah e, bize ait olan, mülkiyeti bize ait olan yaklaşık sekiz dönüme yakın bir alanda da kat karşılığı e, ihalemizi de inşallah vatandaşımızla e, ya müteahhitlerle de buluşturmak istiyoruz. Belli bir noktaya da geldik.
Tamamlayacağız inşallah.
Çünkü o bölümde ilçenin girişine çok uygun olmayan, bizim de tasvip etmediğimiz boş bir arsanın durması bizim de çok tasvip ettiğimiz bir görüntü.
Hı hı.
Oranın devamında etap etap gidip doldur boşaltla oradaki esnafımızın, oradaki ticari faaliyeti de bulunan esnaflarımızı da oluşacak e, ticari alanları alarak ve de o alandaki mesken sahibi insanlarımızın da yapılacak yeni konutlarda e, tahliyesini alacağız.
Öbür tarafa çekeceğiz. Hı hı.
Daha sonra onların boşalttığı alanların yıkımı biraz daha farklı, biraz daha özel sektörün işin içinde olmasını istediğimiz, e, çünkü e, rezerv alanının oluşması, rezerv alanının finansa dönmesi takdir edersin ki zaman alan işler. E, dolayısıyla daha seri, bir de vatandaşla müteahhidin birebir Ee, geçen gün hani sempozyumda da konseyde de e, bahsettiğimiz konular, biz bu ana kadarki yapılan çalışmaları da belediye olarak tüm hani ne derler hani e, kolumuzda değil bütün vücudumuzda, gövdemizde ortada olduk ve elhamdülillah vatandaşın lehine ne varsa gerçekleştirdik. E, bu sefer biraz daha vatandaşın vatandaşın da yapabileceğini de ortaya koymak istiyoruz.
Evet.
E, kütle parseller üzerinde alanlar oluşturup bu kütlede kimler varsa müte- ha, bunu hadi siz bulun değil. Biz bulmaları noktasında da projelendirme noktasında da işin içinde olacağız ama biraz daha vatandaşın da kendilerinin daha çok aktif olacağı, daha çok böyle bizim de e, taraftan bizim diğer etapla uğraşırken vatandaşın da en azından ya burada böyle şeyler var, ben de yapabilirim, ben de görüşebilirim noktasında da e, olmasını da istiyoruz tabii ki.
Onların da bu anlamdaki önünü de açmış olacağız ve onları da rahat etmiş olacak.
Tabii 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 tabii. Yani alanın ilanından sonra ve de belli teknik veriler olduktan sonra bize düşen oradaki işte kütleyi oluşturmak, emsali oluşturmak, katı belli bir düzeyde tutmak hmm. ve de vatandaşın mağdur olmaması burada tabii ki.